Evet, merhaba arkadaşlar. Bir de karşınızdayız. Bugün sizlerle e, bu gözler oyununu oynayacağız. E, zor var. Kabus var. Ben kolay oyun, acemi oynayacağım hatta arkadaşlar ben. Çünkü bu oyunu hiçbir hiçbir defa oynamadım arkadaşlar. Yani bir kere bile oyun içine girmedim. Onun yüzünden e, bir ilk de bir acemi oynayalım. İkinci bölüm gelir bunun arkadaşlar büyük ihtimal. Görüşüne göre bu e, evin sahibi Bay Mills çok zengin bir adammış ve bu benim için bir çek anlamına geliyor. Yapmam gereken tek şey çantaları toplamak. Adam bir süre önce ortadan kaybolmuş. Bu işten sonra hazır olacağım. Yani, tamam. Böyle devam ettireceğiz. Şöyle geldik. Tamam arkadaşlar. Şimdi bunları açacağız arkadaşlar. Tamam. Bunlar şöyle bir şey yok. Şimdi arkadaşlar burada bir dışarı çıkacağız. İnşallah altımız sıçmayız. Tamam. Şey. Kuşu çıkardım arkadaşlar. Geziyor. Çıkalım mı çıkmayalım mı? Seni. Tamam tamam kapat kapıyı. Tövbe tövbe korktum. Maviş. Herkesin kılıç koyuyor at bu. Sıçmıyor mu? Burası açılmıyor. Burada başka bir yer açılmıyor o zaman değil mi? Yavaş yavaş arkadaşlar. Bir koli asla ne diyor orada ya? Görmedim. Nerede şu anda? Şu altıma sıçıyorum arkadaşlar ya. Kafayı yiyeceğim. Keşke böyle bir oyuna girmeseydim arkadaşlar. Ciddiyim şu an. Hiçbir şey çıkmadı, Allah kahretsin. Şunu, şu para kesesini altı tane tabure bir yer var. Bunlar niye kapanıyor bilmiyorum. Bunu yukarı aşağıda gitsem mi gitmesem mi? Nerede o? Nerede ki şu an abi?
Burada gelecek bu çıkarsa gelecek de. Bekliyorum. Gelmedi aga ya. Çünkü tam olarak nerede olduğunu bilmiyoruz da. Gitsek çok, çok kötü şeyler olabilecek. Pencereye açıp kaçayım ya. Ama geliyor. Geldi gördün mü arkadaşlar? Geldi. Allah seni ben. Ki geldi işte açayım. Tamam mısın? Çok güzel ha. Evet, gitti arkadaşlar. Gitti galiba değil mi ya? Bakayım. Evet, Bodrum katı gitmiş arkadaşlar. Gidebiliriz. Siz duyar mı acaba lan bu? Ben böyle ses yapıyorum da ara sıra. Ben buna çık arkadaşlar bir kere de oynamıştım. Daha önce ama oyunu gerçekten bilmiyorum. Bilmeden oynuyorum böyle. Arkadaşlar. Geldi bu arada. Oo, korkuyorum şu an. Kaç. Burası ne böyle? Neymiş burası böyle? Abicim burası ne böyle? Burası kötü diyor. Zor nefes alabiliyorum diyor. Tamam kanka. Da. Şu nerede? Oğlum Bodrum katta nasıl oluyor? Lan Bodrum katta geziniyor. Biz buradayız. Ne gidelim mi? Burası ne böyle? Bana abi şunu. Önce var. Bu tek etsem iyi olur. Bir alt kata ineceğiz o zaman arkadaşlar. Bir alt katlara zaten şey vardı. Kapı vardı. Kapıyı açarız. Hayır. Oh olamaz. Bu oydu. Bundan eminim. Resmen aynısıydı ve terk terk edilmiş olması gerekiyordu ve şimdi ben onu görüyorum. Neden? Onun beni çağırmaya devam ettiği, hala gölgelerin içinde olduğu düşüncesinden kur kurtulamıyorum. Ne yapacağız? Ne yapacağım? Bitti mi arkadaşlar oyun şimdi? Bu kadar mıydı? Allah sana. Niye bitti? Kapat lan. Arkadaşlar galiba bitti. Evet yani ben öyle düşündüm. Bitti gibi geldi. Ay girme girme. <laughs> Arkadaşlar oyunun şeyini yapıyorlar, Allah kahretsin. Biz acemi yaptığımız için hızlı bitti galiba arkadaşlar. Bitmiş lan gerçekten.
Ne yapsak? Sonraki bölüm açmak için şu kitabı doldurmamız gerekiyor galiba. Nasıl bir yıldız abicim? Mis gibi yaptım ya. Ne yapsak? Bir tane bir tane daha oynasak. Çünkü çok çabuk bitmedi mi? Ya şu eleman çok saçma ya. Kra Kraus diyor. Köşk. Soğuk duvarlar, karanlık koridorlar, dolu terk edilmiş köşe. Ya abi değiştire bir yoksaydık. İntikam arzusu kara susa, kana susamış bir işe dönüş. Neyse, korkutucu aile sırları ortaya çıkar. İntikam karşı karşıya yaşamış. Sen de onun gibi acı. Neyse ya, okumayacağım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yani bunun ikinci bölüm kesinlikle gelecek. Yani abone olup like atın arkadaşlar kısacası. Ya da şimdi ne yapsak diye düşünüyorum da gerek yok ya. Görüşürüz arkadaşlar.